Ay. Hepinize merhabalar. Görüyorsunuz ki burası neresi diye sorarsanız burası Miga World. Arkadaşlar ben hileli Miga World yükledim. <clears throat> Hileli Miga World da her yerde var, her yer var. Size göstereceğim. Bir de size bir soru sormak istiyorum. Bunu yoruma yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar Miga World ile ilgili şeyler, videolar gelsin mi? Yorumlara yazın, merak ettim ve ben yapmayı düşünüyorum yani. Size evimi turlatacağım. İlk önce burası balkon. Bu arada iki tane evim var. 2-3 tane falan yapacağım yani. Bir sürü de hileli olduğu için kapatayım. Ha, burada bir balkonum var. Beyaz şeylerim var. Beyaz. Böyle bir tane salon koltuk var. Burada ya da böyle oturmak için küçüklerim. Yani bir tane kızım var benim. Oğlum da olacak. Ben hamileyim. İki tane şey. Ay, aslında buraya böyle bir tane bebek şeyi koyacağım. İki tane buraya. Ve buraya da balkonu izlemek için bir tane tabure koydum. Burada bir tane masa var. Toca Boca Toca Boca'da bu vardı. Ama bende yoktu. Şey olduğu için paralı. Burada da bir tane böyle insanların su falan koymak için koyduğu yer. Gel bakalım. Bu da benim kedim. Kedim yaptım. Burada böyle ısıtma şeyi var. Bu soğutma. Ben soğutma niye? Neyse ben sıcaklatma olarak şey yapıyorum. Bu telefon tutma şeyi. Telefonum salonda kaldı. Sonra burada yastıklar var. Mavi, kırmızı ve siyah beyaz bir tane. Burada da Toca Boca dolabına benzeyen bir dolap var.
Hadi sene.
Sonra burada Toca Boca dolabına benzeyen bir dolap var dediğim gibi. Böyle kahverengi. Ben böyle dolapları çok sevdiğim için aldım. Robot süpürge var böyle. Süpürüyor. Buraya koyuyorum ben. Sonra üstlerim olmadığına bakmayın. Çamaşır şeyinde ve az var yine. Burada galiba üst koyma şeyi pek bilmiyorum. Böyle ışıklı. Burada Toca Boca şeyine benziyor. Aramızda kalsın ama Toca Boca'dan çalmışlar sanırım. Miga World. Yani. Burada bir tane benim günlük gibi bir şeyim var. Günleri falan şey yapıyorum.
Kedim var burada da. Bugün falan sahiplendim. Burada da benim günlük yazmak için bir şeyim var böyle. Bu da Toca Boca'ya benziyor. Yani siz bilirsiniz. Neyse ben söylemeyeceğim. Bu bir tane masa. Siz de biliyorsunuz. Bu da Toca Boca'nın. Söylemeden edemiyorum. Bu böyle bir ayıcıklı bir ışık. Nereden aldığımı söylerim o bir videoda. Bu böyle ayıcıklı bir ışık çok sevimli olduğu için aldım. Böyle ışıklı. Burası da banyom. Burasını pek sevmedim, yapamadım yani. Burada da yine ısıtma şeyi var. Ve burada üstlerim var dediğim gibi. Bulaşık mı? Bulaşık diyorum. Göstereyim. Burada bir tane spor ayakkabım var. Ben spor ayakkabı giyiyorum hep zaten. Bir tane böyle gecelik gibi bir crop gibi bir üstüm var. Bunlar spor üstlerim. Az var dediğim gibi. Spor ayak şeyim. Spor pantolonum ve spor üstüm böyle croplu. Bir tane de spor ayakkabı bu yine. Messi'nin ayakkabısına benziyor. Bir tane diş fırçam var üstünde. Birazcık daha yıkasın. Şöyle. Evet, burada böyle çekmeceli bir dolap yaptırdım. Daha iyi olur diye raf koyunca böyle biraz, yani raf koyarım belki. Böyle kızımın, bu benim. Bu da kızımın böyle mor bir tane. Burası benim dolabım. Böyle havlu var burada bir tane. Koyarım. Burada banyo. Banyoyu çok sevdiğim için birkaç tane banyo seçeneği olduğu için ben de bunu seçtim. Sade bir banyo şeyi ve tuvalet kağıdı altında. Çöp atayım. Çöp yok. Burada bir tane ayna var. Aynayı sevmeyebilirsiniz. Bebeksi duruyor ama yani başka ayna bulamadım. Size göstereyim hatta. Şöyle bir dakika. Böyle aynalar var. Bunu koyacak yerim yoktu. Bunlar da çok sade ve çok kötü bence. Bu da bebeksi zaten. Bunu koymak istedim. Daha sade gözüküyor diye. Benim en sevdiğim yer salon. Salonda bir tane soba kullandım. Böyle ışık şeyi var. Bunu atabilirim belki, kötü duruyor çünkü. Burada bir tane kedim var. Bu arada belki 3 tane kedim var şu ana kadar ama 5-6 tane daha alabilirim. Kedileri çok seviyorum çünkü. Burada iki tane böyle yastıklar var. Yani oturma şeyi var. Kızımla ben oturuyorum. Kızım göstereceğim birazdan. Bu benim Ay bunu <laughs> ne deniyordu? Böyle çocukların oturma şeyi. Ben oturmuyorum tabii ki. Burada bir tane koltuk var. Üzerine de böyle yapraklı bir şey yastık koydum. Bu çok güzel oldu. Böyle. Burada benim bubble tea içeceğim var. Ve telefonum var burada. Telefon biraz kötü durabilir. Böyle içinde böyle şeyler var. Şarjım bitmiş birazcık. Burada da kollarımız var. Oyun konsol kollarımız. Böyle bu kızımın mor olan. Benim de siyah. Burada da 3 tane raf şeyimiz var böyle. Gördüğünüz gibi bir tane küçük bir televizyonumuz var. Ben büyük koymak istemedim. Zaten yoktu. Çok vardı da çok kötüydü. Böyle kızımın bir şeyi var. Kumanda bu. Televizyon kumandası. Bu da köpeklerimizin oturmak için bir yeri var. Burası da <laughs> söylemek istemiyorum ama burası ceza yeri. Burada ya da ödev falan yapılıyor. Öyle bir yer işte. Burası da bizim mutfağımız. Böyle bu arada Pinterest'te böyle şeyler var. Gerçek hayatta da. Böyle buraya bir tane mantarlı bir ışık koydum. Böyle çiçekler koydum. Gerçek çiçek değil. Bir tane kitap koydum. Mor bir. Burada ekmek şeyi koydum. Ekmek çıkartıcısı falan. Bu da böyle kızım koy dedi. Ben de koydum. Uzaylı böyle küçük bir. Bu arada burası ikinci kat. 3 tane kat var burası. 3 kat böyle göstereyim. Burada böyle süpürme şeyi var. Her yeri süpürebiliyorsun. Bu da uzay. Hayır dedim onu. <laughs> Pardon. Burada iki tane içecek var. Ve burada böyle market şeyim var kalmıştı. Buraya koydum. Ve bir tane fırın var. Bunu çok seviyorum ve şunları da çok seviyorum. Göstereceğim onları birazdan. Burada pankek şeyim var. Pankekleri koyuyorum ve kızartıyorum. Ve burada pankek diyorum. Islak kek falan yapılıyor ya küçük. Airfryer'da yapıyorum. Onun için falan ya da çorba şey yapıyorum. Burada yine bubble tea var. Eldiven var. Ve böyle çayın içine su koydum. Burada da bilirsiniz zaten bir keresinde okullarda çok şey olmuştu. Bir herkes kullanıyordu. Ben de kullanıyorum. Gerçek hayatta yani. Suluk var böyle bir. Bir tane ocaklı bu arada. Burada bir tane tencere var krem rengi ve küçük bir pembe renkli bir waffle makinem var.
İyi ki getirdiği için öldü.
Burada yine yani böyle şeyleri söyleyeyim. Neyse bu arada bir tane yer var oturmak için. İki tane dediğim gibi salonda var aynı şeyler. Bebeklerin oturması için bir yer. Burada da anne ve babaların oturmak için yer. Burası dolabımız. Böyle pek şey koyamadım. Domates salçası, pizza gibi şeyler var. Abur cubur gibi. Vesaire. Burada zerdeçal mıydı? Neydi? Öyle bir şey var. İçecek yapıyorum ondan. Burada airfryer'ımız var. Airfryer'ı çok seviyorum. Bakın. Airfry. Ayarlamayı nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Burada bir notumuz var. Bu notu neyse biz kızımın odasına gelince gösteririm size. Yapacağım. İçecek şeyi var. İçecek şeyi yapıyorum. Bu da Toca Boca'da vardı. Böyle koyayım. Evet. Burada da aşçı kıyafetlerimi koymak için falan askı yeri var. Böyle. Mutfak böyle. Kızımın odası. Kızım gelir misin sanırım bahçede. Dur asansörden şey bağırsam gelir belki. Kızım. Tamam anne geliyorum. İkinci katta. Ay. İkinci diyorum, birinci katta. Geldim. Ay kızım neredeydin? Ben birinci katta çıkmıştım da. Aa orada ne yapıyorsun? İşte ya bir şeye bakıyordum. Tamam kedi gelmişti de tamamdır. Kızım şey arkadaşlarla. Ha tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben yine Mia. İsimlerimizi bu arada değiştirmedik. Zaten yine Toca Boca oynayacağım. Bırakmayacağım tabii ki de. Yani duvar kağıdını değiştirmeyi unuttuk. Hani değiştirmesek olur mu? Bu renk çok güzel. Tamam kızım. Değiştirmeyiz. Belki değiştiririz. Burada da 3 tane raf yeri var. Kızım elindeki ne bu arada? Kız, anne. Ay. Anne kedi vardı da ben onu oynatmak için. Tamam. Koy bakalım şuraya. Tamam. Burada ben anlatabilir miyim? Tabii ki anlat. Burada böyle üçlü raflarım var. İstediğim şeyleri koyuyorum, oyuncaklarım. Telefonum var bu arada benim. Tamamdır, sen anlat. Tamam anneciğim. Burada üçlü böyle eşyalarım var. Benim telefonum var. Ve burada benim erkek kardeşim var.
Vatandaştan
Ama
Protokolün ardından 13 Ekim'de uygulama projesi ihalesinin gerçekleştirildiğini.
benim diğer evimizde oynayacak. Ha, biraz değişik şey. Bu evimizde yer olmadığı için diğer evimizde oynayacak. Diğer evimizde de bir şey yaparız yani. Ya da ben diğer evi başka bir birisinin evi yapacağım. Tamam. Burası bu benim telefonum böyle. Burada benim oyuncaklarım var.
Burada yine annemin odasındaki evet sıcak şeyim. Buraya koyayım. Sonra burada böyle benim çok sevdiğim yatağım var. Böyle tavşanla pembe ve mavi böyle. Odama çok uygun olduğu için ben de bunu yaptım. Böyle çekmece var, tabletim var burada benim kedili.
Hakan Topal yönetimindeki özel bir şirkete ait olan lastikli ekskavatör
Sonra burada böyle dondurmalı bir ışığım var, ışık şeyim var. Mantarlıydı şu da.
yangın nedeniyle tünel araç trafiğine
Bu. Sonra bu da. Sonra bu ay çiçekli böyle bir yastığımız var arkadaşlar. Bunu çok seviyor. Ben evet çok seviyorum.
alevler kısa sürede büyüyerek aracı tamamen kapladı.
Ve bu da böyle mavi ve beyaz bir yastık. Mavi ve beyaz bir yastık böyle oturabiliyor. Böyle yatarken böyle elini alıyor ve yatıyor.
Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin yangına müdahale etmesi sonucu yangın kısa sürede söndürüldü.
Koy buraya. Sonra burada da askılık gördüğünüz gibi.
Daha sonra çekici yardımıyla tünelden çıkartılarak tünel yeniden araç trafiğine açıldı.
Böyle bir şeyler asabiliyorsunuz. Sonra burada basketbol topu var. Bahçeye çıkınca oynuyor böyle.
Samsun'da balıkçılık sektöründe denetimler sıkılaşırken kaçak avcılığa göz yumulmuyor.
Sonra burada bir tane çok sevdiği, bunsuz uyuyamadığı bir köpeği var. Bazen uyuyor benim yanımdayken ama kendi odasındayken alıyor tabii ki de.
Samsun'da İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri denizlerde balık mevsiminin tehlikeye düşmemek için tezgahlardaki balık tırlarını mercan altına aldı.
Böyle bir dinozorlu. Burada da bir tane havalandırma. Zaten bilirsiniz bazen böyle bakkallarda satılıyor.
Ekipler 2024 yılında balık tırlarına yaptıkları 221 denetimde 92 işletmeye 1 milyon 982 bin TL para cezası kesti.
Havalandırma şeyi. Küçük böyle. Bu da zaten biz de bakkaldan almadık. Oyuncak şeyinden çıktım. Koyalım.
Mevzuatta hamsi boyunun 9 santim, istavrit 30 santim, levrek 13 santim ve palamudu 25 santim olması gerekiyor.
Sonra burada ben anlatacaktım. Tamam kızım sen anlat. Burada böyle bir tane çiçekli bir halım var. Pembe beyaz. Burada kedimin bir şeyi var.
Samsun'da bu kurallara uymayan işletmelere ise ceza yağdı.
Kedimle yatıyorum ben.
Ekipler denetimlerini sürdürürken İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam da uyarılarda bulundu.
Ay burada benim kedim. Sonra şöyle de böyle bir tane yatağım var dediğim gibi ve altında böyle komodin gibi bir şey var. <laughs> Ve bir tane ipim var burada kedi oynatmak için. Sonra arkadaşlar part 2'sini çekeceğim.
Sağlam balıkların karaya çıkış ve satış yerlerinde denetimler yaptıklarını belirtti.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Miga World'u sevdiniz mi? Yorumlarda yazın. Bay bay. Bay bay.